Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar.
Merhabalar. Hayırlı akşamlar. Sefa geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun. Şükürler olsun. Hoş geldiniz.
Sizi bir tanıyalım kardeşim.
Ee, Şaban Arpaçay, Iğdır, Tuzluca Kamışlı nüfusuna kayıtlıyım. otuz iki yıldır Hollanda'dayım.
Aynı yerde mi? Den Haag'da mısınız?
Den Haag'dayım. otuz iki yıldır buradayız. Ee, restorançılık yapıyoruz. Hizmet sektöründeyiz.
Başka şubeniz var mı?
İkinci şubemiz de var. Aslında o birinci şubemiz orası. Saray Restorant.
Evet.
Hasan Emmi'nin sarayı.
Bu İranlı meşhur e, Hasan Emmi'nin yeri.
Evet, evet, evet.
Evet.
Hasan Emmi ile beraberiz.
Kaç yıllık yeri o bulunduğu yer?
Orası yirmi beş yıl. yirmi beş yıl, burada beşinci yılımız. beş yıldır da burada hizmet veriyoruz.
Yani yemek yedi hakikaten insanlar sıcak, çalışanlar e, uluslararası kişiler. E, aşçı nereli?
<laughs> E, aşçı Özbekistanlı, e, Türkiye'de var ik-, ikinci aşçımız. Bir tane Azerbaycanlı aşçımız var.
Evet.
E, üç tane aşçımız var. Izgaralarımız, dönerimiz, yaprak döner günlük kendimiz yapıyoruz. yirmi beş yıldır.
Peki e, Şaban abi, sürekli müşteriniz var mı böyle abone olan? E,
Allah'a şükür. Tabii biz konsolosluklara, elçiliklere kadar yemeklerimiz gidiyor. Rotterdam'a servis yapıyoruz.
en çok müşteriniz nerelidir mesela? Iğdırlı çok mu?
Ee, Iğdırlı çok, e, Bulgaristan, Yunanistan, Hollandalı müşterimiz çok. Özellikle tattıktan sonra bir daha bırakmıyorlar zaten Hollandalılar.
Allah var etsin.
E, sağ olun.
Yemeklerde ne yapıyorsunuz? Sıcak yemek.
Ee, sıcak yemeklerimiz, e, et yemeklerimiz var, sebze yemeklerimiz var. Özellikle e, haftanın belli günlerinde bozbaş çıkarıyoruz. Bizim yöremize özgü.
Biz evet.
Bozbaş yemeğimiz var. Halen tezgahımızda da var.
İnşallah rastlarız başka bir zamanda.
İnşallah başım üstüne.
Başka ne sıcak yemekler var?
Ee, efendim haşlama, köfte, patlıcan yemeklerimiz ee, devam, devamlı var, devamlı var, devamlı var.
Bu devamlı var mı öyle belli bir? Kebap her zaman.
Her zaman var. Döner her gün var. Kendi yaprak dönerimiz.
Peki biz Belçika'dan geliyoruz.
Kendimiz yapıyoruz.
Belçika'dan diyelim kafası esti. Buraya geldi, yemek yedi. Kaça kadar açık burası?
Akşam ona kadar, sabah saat altı, akşam ona kadar açığız.
Açılır. Ha, sabahları ne var?
İyi, iyi sordunuz. Sabahları yirmi beş yıldır Hiç aksatmadan çıkardığımız kelle paça, ayak paça, başım üstüne, başım üstüne.
Sabah gelelim mi yemek? Eyvallah.
Ee, işkembe çorbamız var, tavuklu ezogelin çorbamız var, mercimek çorbamız var, yuvarlama denilen bir çorba var. Bulgarlara özgü, Bulgaristan çorbası.
Nereye?
Ara sıra onu çıkarıyoruz. Beyin var, dil var.
Maşallah.
Bunların hepsini çıkarıyoruz.
Peki normal kahvaltı var mı?
Hayır, hayır. Serpme kahvaltı falan.
İleriye doğru böyle bir şey
Denedik. Bizim konsepte uymadı.
uymadı mı?
Do- dolayısıyla da kaldırdık onu. Aynen eski usulle devam ediyoruz yani çorba.
Peki özel bir soru.
Buyurun.
Yeşilçam'ı seviyor musunuz?
Elbette.
O yüzden böyle buraları böyle yaptınız.
Bu oğlumun hobisi.
Hangisinin?
Ee, şu anda burada yok.
Sakal.
O küçük olan Muhammed Recai, büyük oğlum, o yaptı.
Ama güzel bir köşe hakikaten. Çok güzel.
Benim de çok hoşuma gitti. Nostalji olarak.
Evet. Iğdır'ı da başa koymuşsunuz.
E, olmazsa olmazımız o.
Çektim. Allah razı olsun.
<laughs> Olmazsa olmazımız.
Allah var etsin kardeşim benim.
Allah razı olsun.
Ee, buradan e, buraya hiç gelmeyen, e, gelmemiş olanlara tavsiyeniz nelerdir? Nasıl çağrıda bulunalım?
Bir defa denemelerini tavsiye ederim. Ee, pişman olmayacaklarından emin olabilirler. Burası mutfağımız. Bütün hazırlıklarımız burada yapılıyor. Bu arada aşurelerimiz taze çıktı.
Aa, aşureyi yiyeceğim ama ha ben.
Aşure yeni çıktı.
Ha, soğuk yok mu?
Evet. Soğumuş, soğuk.
Tamam. Evet, evet.
Ee, şu tarafta buzdolabımız var, malzemelerimiz orada. Asansörle buradan yukarıya servis yapıyoruz. Şöyle, şöyle göstereyim. Şuradan yemeklerimizi, tabaklarımızı buradan yukarıya gönderiyoruz. Yukarıdan bulaşıklar aşağıya iniyor. Karşıda fırınımız var. Daha önce ne etli ekmek, lahmacun onlar da çıkıyordu. Ama maalesef ustamız şu anda ustamız olmadığı için bir ara, bir müddet ara verdik.
Kolay gelsin abla.
Ee, Şaziye ablamız e, buranın sembolü öyle diyelim. Sağ olsun. Bizi hiç yalnız bırakmadı.
Evet. Kolay gelsin.
Nevruz kardeşim, beşinci senemiz beraber çalışıyoruz.
Eyvallah.
Ee, ustalarımızdan birisi de kendisi. Orada Ayhan kardeşim var. Yani biz aile olduğumuz için, bir aile gibi olduğumuz için ben hepsine kardeşim gibi çalışıyorum.
E, o da e, usta kendisi. E, Türkiye'den. Şu anda bizimle beraber sağ olsun.
Kolay gelsin. Oldukça büyükmüş burası he.
Evet, bura, bu tarafta malzemelerimiz, e, paket servis malzemelerimiz var. Şunlar. E, amin.
Allah utandırmasın abi.
Burası dediğim gibi buzdolabımız. Bizim e, herkese açık, tertemiz Allah'ın izniyle buzdolabımız burası.
Hacı Şaban abimizin mükemmel, mükemmel.
İçeceklerimizi ve e, etlerimizi buraya bırakıyoruz. Tabii.
Etleri belli yerden mi alıyorsunuz?
Tabii ki e, yaklaşık yirmi beş senedir aynı yerden e, aynı kalitede etlerimiz geliyor.
Hı.
E, zaten beğenmediğimiz, kendimiz yiyemeyeceğimiz hiçbir şeyi mekanımıza sokmayız.
Sevgili izleyicilerimiz, eee, bugün Hollanda'nın Den Haag şehrine geldik. Diğer ismiyle Lahey şehri. Mükemmel bir mekan. Eee size davet etti değerli kardeşimiz. Eee, yemekler çok harika. Herkesi buraya bekliyoruz.
Herkesi bekleriz inşallah.
Evet.